Neden sana bir şey söylesin ki Mehmet Ali?
Tabii canım, neden Mehmet Ali bana bir şey söylesin? Yani sen de söylemedin, Rıfkı da söylemedi. Kimse söylemedi bu taşınma hikayesiyle ilgili bir şey bana genel olarak.
Ha doğru, tamam doğru. Ya bunlar ailece bizim taşınacak olmamızı kabullenemediler bir türlü. Ha, şunu da unutmadan vereyim.
Heh, teşekkür ederim.
Emre ne yapıyorsun?
Bana mesaj atan numarayı.
Emre, ya saçmalama yani kötü niyetli biri olduğu belli. Açmayacaktır zaten.
Ben şansımı deniyorum. Belki açacak. Açmadı. Yok, açmadı.
E ben de gelmişken bir işin ucundan tutayım bari.
Yok hayatım, olur mu öyle şey? Misafirsin sen.
Aa, hani ailedendim Aslı?
E sen de haklısın.
Hadi.
Dur, şuraya başlamıştım. Gel yavaş yavaş ama devam edelim.
Tamam.
Şu kitapları, şu kolyeyi.
Tamam.
Hı, aynen.
Şöyle ben bu tarafa koyarım.
Ay çok sağ ol Denizciğim ya.
Ne demek ya, olur mu öyle şey?
Aşkım, hadi boş. Hadi kalk gidelim. Hadi bak ikimiz de üzüldük zaten yeterince. Kapayalım bu konuyu. Hadi.
Onu bulacağım Yağmur. Bulacağım Yağmur ben bunu.
Tamam hadi bak senin de hastaların gelmeye başlıyordur. Hadi kalk.
Tamam.
Abi ısrar etme, Allah aşkına ısrar etme. Olmaz, hayatta olmaz.
Bak Ayfer beni tek şartla affedecek Mehmet Ali, tamam mı? Deniz'in numarasını ver. Annemle görüştürmem lazım ya.
Abicim asla olmaz, asla. Bir de anneme Deniz'in ilk aşkım olduğunu söyleyeceksin, oldu. Kullanma o kelimeyi, kullanma.
Ya Mehmet Ali abartma ya. Ta lise zamanından kalma bir şey. Aslı buna ne der ki?
Ya abi anlamıyor musun sen ya? Ben yalan söyledim, yalan. Asıl mesele bu. İlk aşkım sensin dedim. Allah Allah. Şimdi ben Deniz'den kurtulmuşken tekrar onu hayatıma sokamam abi. Deniz'i unut. Bitti gitti Deniz, yok.
Allah Allah. Ya Aslı yengem senin nasıl bir yalancı olduğunu öğrenmesin diye ben kendimi hiç düşünmeden ateşe attım. Yuvam yıkılıyordu az kalsın be.
Ya kaç kere söyleyeceğim, senin bir yuvan yok. Senin yuvan yok. Bir çıldırmak istiyorsun adam sen. Senin yuvan yok. Yuvası olan ve dağılmak üzere olan benim.
Ya Aslı görmeyecek. Anneme götüreceğim sadece Deniz'i. Yani ilk aşkını.
Kullanma o kelimeyi. Deniz'i anneme götürüp gerçekleri falan anlattıramazsın abi. Unut bunu. Annem Aslı'ya söyler. Deniz artık bizim evin yakınlarından bile geçemez abiciğim.
Ay Denizciğim vallahi sana da çok zahmet oldu. Geldiğine geleceğine pişman oldum vallahi.
Olur mu öyle şey canım? Ne güzel beraber yaptık her şeyi. Baksana. Bitti.
Vallahi epey kolayladım sayende. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay biz ne güzel anlaştık seninle Deniz ya. Hakikaten yani ya böyle hiç anlaşamayacağım biri gelseydi ailemize.
Ya beni böyle aileden görmeniz çok mutlu ediyor. Durum biraz karışık ama.
Ay aşk olsun Denizciğim, öylesin tabii. Aa o ne demek?
Mesela iyi bir polis vatandaşını sever. Vatandaşını korur. Vatandaşıyla sıcak ilişkiler kurar. Ee, ben böyle bir polistim mesela.
Ha amirim sıcak ilişki demişken içerisi biraz sıcak olmadı mı ya?
Nedendir bilmem ama sadece sana sıcak basıyor Hulusi amca.
Yok ya bana niye sıcak bastın Damlacığım? Amirim sizce de sıcak olmadı mı ya? Oldu oldu sıcak oldu bayağı sıcak oldu içerisi ya. Ben şu ceketi çıkarayım da bir rahatlayayım ya. Amirim isterseniz siz de ceketi çıkarın terlemeyin.
<laughs> Allah Allah, niye terlemesi evladım?
Ya belli mi olur terlersiniz filan hatta belki terlemişsinizdir bile. Tüh bak ceket de üzerinizde ya. Ter kokacak şimdi o. Çıkarın bir rahatlayın amirim bir ferahlayın.
Ne diyorsun sen evladım ya? kırk yılın başı giymişim, özlemişim zaten. Niye terleyeyim? <laughs> Yaz kızım, yaz. İyi bir polis
Selam.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aydan. Ee, bu ilk hastanın tahlil raporları çıktı mı?
Çıktı. Masana bıraktım.
Tamam, sağ ol. Aşkım ben odadayım.
Emre. Çalışmalar.
Sağ ol. Ama bunu her zaman isterim, haberin olsun.
Sen yeter ki iste.
Ee, aranız iyi galiba maşallah.
Evet, çok şükür.
<laughs> Ben öyle seni geçen gün ağlarken görünce Allah korusun araları kötü galiba dedim. Kötü bir şey oldu zannettim yani.
Yok, yok yani saçma sapan bir meseleydi. Hallettik.
Hmm. Çok sevindim halletmenize. <laughs>